Dindar bir baba yedi yaşından önce çocuğuna müziğe karşı eğitmişti. Müziğin haram olduğuna dair eğitmişti. Öyle ki çocuk çarşıda bile giderken müzik sesi duyduğu zaman kulaklarını tıkıyordu. Ama yedi yaşından sonra baba Nuh'un gördüğü ateşi göremedi. Çocuğunu eğitim sistemine gönderdi. Ondan sonra müzik çocuğa sıradan bir şey gelmeye başladı. Müzik dinlemek artık onun için tabii bir durum haline geldi diyor. Diğer bir baba çocuğuna tağutların resimlerini ve bayrağını çirkin gösterip onlardan tiksindirir. Bak yavrum, bu tağuttur, bu puttur. Bunların önünde durma diye eğitir ve ardından okula gönderir. Bir gün çarşıda çocuk babasının elini bırakıp tağutun resminin önünde saygı duruşunda bulunur. Adam şaşırır. Yavrum neden böyle bir şey yapıyorsun? Ben seni bu konuda eğitmedim, yetiştirmedim mi? Bunu yaptığını sorduğunda öğretmenin onlara bunu tavsiye ettiğini söyler. Yine dindar bir babanın açık saçıklıktan hiç hoşlanmayan kız çocuğuna okula gitmeye başladıktan sonra bu durum sıradan gelmeye başlar. Çünkü örnek aldığı öğretmenlerin çoğu o talebe gibi, kızı gibi açık, açık saçık bir şekildedir. Durum ifsadın boyutları konuşulmayacak kadar, yani şurada konuşulmayacak kadar ahlak sınırı aşmıştır kardeşlerim. Ve bunu herkes yaşıyor bakın. Bunu herkes yaşıyor. Ama insan içinde olduğu zaman ateşi göremez. Bunu dışarıdaki insanlar görebiliyor. Allah rızası için dışarı çıkın da bir bakın. Bir bakın yani. Ne uğruna yaptığınıza bir bakın. Nuh Aleyhisselam suda ateşi gördü. Ama maalesef bugün günümüz anne babaları sudaki ateşi göremiyorlar. Okullardaki ateşi göremiyorlar. Okullar onlara çağdaşlık. Okuma yazma bilecekler. Çağdaşlık. Okuyacaklar. Bugün kız çocukları okullarda kendi ayakları üzerinde durabilme, kocaların ellerine bakmama zihniyeti adı altında yetiştiriliyor. Bu ne demek? Evliliğin gecikmesine. Bu ne demek? Evliysen bile kocana karşı sadece karı koca arasında yaşanan olaylarla bir evlilik yapmak demek. Çünkü bu hale getiriyorlar. Bu ne demek? Boşanmaların, evliliklerin sayısını kat kat fazlasını aşması demek. İşte günümüzde bunları müşahede etmiyor muyuz? Hep beraber müşahede ediyoruz. Yine bu eğitim sistemlerinde bu karma eğitimin vermiş olduğu zarar herkes tarafından biliniyor. Yani bu zararı bilmeyen yoktur. İşte bazı insanlar kendilerini kandırıyorlar. Hocam ben karma eğitime göndermiyorum diye ne yapıyorlar? Kendilerini ne yapıyorlar? Kandırıyorlar. Peki durum onların basit bir şekilde söyledikleri kadar basit midir? Hayır değil. Karma eğitime göndermediğim dediğin oğlunun veya kızının okulunun çıkışına bir gün haber etmeden gitsin bakalım bir. Bir gitsin, bir baksın bakalım ne oluyor?
Orada bulunursa işte bu durumun nedenli vahim, nedenli bir sıkıntılı oldu ne yapacak anlayacak. Bugün bir kere artık karma etkisine gerek kalmamıştır. Kız ve erkek her ortamda teknoloji sayesinde yapmaktadır, buluşmaktadır. Ve bu zarardan, bu ifsattan kurtulabilenler azdır. Allah bizim yavrularımızı bunlardan korusun. Çünkü bu büyük bir ifsattır. Ve okullara baktığımız zaman ne görüyoruz? Sigara görüyoruz. Ne görüyoruz? Flört anlayışı. Ne görüyoruz? Livatacılık görüyoruz. Ne görüyoruz? Uyuşturucu, hap, şarkıcılara, artistlere. İşte ne görüyoruz? Filmlerin özeti, filmlerin detayı. Hep böyle ifsat olan, hep böyle haram olan şeyler empoze ediliyor. Ya böyle haram olan fiillerin, sözlerin arasında o çocuk kendisini nasıl korusun? Ey baba sen kendini koruyaman ki o yavrun kendisini korusun. Sen kendini koruyaman. Bu ortama olan bir ortama git bakalım. Baba bile kendisini koruyamaz. Koruyamaz kardeşlerim. Çünkü insan böyledir çünkü yani. Koruyamaz. Peki sen çocuğunu nasıl koruyabileceğini düşünüyorsun? Sen böyle bir ortamda nasıl koruyabileceğini düşünüyorsun? Ama babalar bunlar ne yapmaktadırlar? Baste görmektedirler. Benim yavrum yapmaz. Benim kızım yapmaz. Neden? Senin kızın koruması mı var? Senin kızın kim tarafından korunuyor? Neden yapmaz? Neden yapmaz? Ben bile yapamıyorum ki benim çocuğum yapmaz. Neden? Neden yapmasın da? Bunlar kişilerin kendilerini yapmış oldukları işi meşru gösterme adına saklandıkları kılıflardır.